Başkanım, elektrikte serbest tüketiciler kendi elektrik tedarikçisini seçerek ikili anlaşmalarla daha ucuz elektrik satın alabiliyor. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nda iki bin yirmi bir yılı için serbest tüketici limitlerini açıkladı. Bizi bu konu hakkında bilgilendirir misiniz?
Şöyle ifade edeyim. Enerji Piyasası Denetleme Kurulu'nun e, bu tür organizasyonu yıllardan beri sürüyor. Ama e, bu organizasyonda şirketlerin birçoğu vatandaşımızı mağdur etmiştir. Yapılan sözleşme gereği ilk önce çok cazip gösterilen fiyatlar daha sonra e, yüksek fiyatlara tekabül ederek vatandaş mağdur olmuştur.
Serbest tüketici ne demektir? Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu, E P D K tarafından belirlenen elektrik enerjisi miktarından daha fazla tüketimi bulunması nedeniyle tedarikçisini seçme ve indirimli elektrik alma hakkına sahip gerçek veya tüzel kişilerdir. Bu kişiler lisans sahibi özel elektrik şirketleriyle anlaşmalar yaparak E P D K tarafından belirlenen fiyatlardan daha ucuza elektrik kullanabilirler. Serbest tüketici hakkını kullanmak isteyen tüketiciler özel bir hat çekmek zorunda olmayıp mevcut sistem üzerinden elektrik kullanırlar. Değişen tek şey faturayı gönderen lisans sahibi elektrik şirketi olur. İmzaladığınız sözleşmelerin bir nüshasını mutlaka saklayın ve okumadan sözleşme imzalamayın.
Vatandaşın abone işlemlerinde de MEDAŞ'a döndüklerinde tekrar ücret ödeme, tekrar abone yapma gibi böyle bir sıkıntılı bir süreç yaşanmıştır. Doğrudur değildir, onun tartışmasını yapmıyoruz ama vatandaşlarımız eğer herhangi bir şekilde ucuz elektrik kullanmak için herhangi bir şirketle sözleşme yapacaklarsa kesinlikle e, kalitesini ve e, hizmetini çok iyi düşünmelerini, küçük gösterilen rakamların daha sonra büyüdüğünü görmelerini arzu ediyorum, istiyorum. E P D K böyle bir şey yapıyor ama e, denetimini tam yapmadığı için bu konuda çok büyük mağduriyet yaşayan e, esnaflarımız var, sanatkarlarımız var, büyük işletmeler var. E, buna dikkat etmelerini, kendilerinin menfaati icabı olduğunu söylüyorum. E, dikkat ettikleri takdirde de mağduriyet yaşamayacaklarını söylemek istiyorum.